Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Hocam bugün bizim için Edip Cansever'in Ne Gelir Elimizden İnsan Olmaktan Başka şiirini seçmişsiniz. Peki neden bu şiir hocam?
Bu şiiri ben eee, çok çarpıcı bulduğum için, yani çok gerçekçi bulduğu için bu şiiri seçtim.
Bu insanın çaresizliğini yaşamdaki değil mi hocam?
Anlatıyor çaresizliğini. Evet.
Yani
Evet, insanın gelip geçici olduğunu anlatıyor. Gel- Gelip geçici bir varlık olduğunu anlatıyor.
e, e, evet, sanki ne kadar uğraşırsa uğraşsın insan dönüp dolaşıp toslayacağı bu gerçeği belirtiyor. Buraya toslayacaksın diyor şair. Ne gelir elimizden diyor. Değil mi hocam?
Aynen.
Edip Cansever e, uzun şiirler yazan,
Şiirleri kapalı, anlaşılması zor şiirler yazıyor Edip Cansever.
kapalı,
Edip Cansever.
evet hocam, düşünür bir şair.
Evet, düşünür bir şair.
Şi, şiirde e, düşünceyi, anlamı, anlamı daha çok önemsiyor e, duygudan önce.
Düşün.
O yüzden düşünür bir şair. E, uzun şiirler yazıyor, anlatıcı bir şair. Sorular soruyor şiirlerinde bir yöntem olarak. Cevaplar aramıyor, bulmuyor. Daha çok sorular soruyor. Ee, evet. Bu şiire çok emek vermiş, şiirle yatıp kalkmış bir şair kendisi.
Evet, durmadan yani hep şiir, hep şiirle ilgili e, yapıyor.
Öyle bir şey var. Hep çalışıyor, şiirle çalışıyor. Büyük emek vermiş, büyük bir şairimiz.
E, şiire büyük önem vermiş.
Şiirimizin en büyük şairlerinden şu modern şiirin. Değil mi hocam?
Aynen öyle.
Hüzünlü bir e, kişiliği var. E, gençlik yıllarından sonra özellikle e, daha hüzünlü. E, ilginç. Burada e, mesela bir Orhan Veli yoksul bir hayat sürmüş. Ama çok neşeli bir, bir kişilik, karakter. Buna karşılık Edip Cansever e, sıkıntı çekmemiş yokluk. Ama yine de e, daha hüzünlü, kederli bir karakter. Şiirlerinde de bu hava baskın. Bunaltı, depresif, çökkünlük hissediliyor. Daha çok böyle şiirler. Düşüncenin şairi. Peki hocam, e, isterseniz şiire geçelim.
Geçelim.
Buyurun.
Ne çıkar siz bizi anlamasanız da. Evet, siz bizi anlamasanız da ne çıkar? Eh, yani ne çıkar siz bizi anlamasanız da? Hiçbir şey. Kadına geçtiği o kadın kokusu anlarında. Yıkanmış, marhoş ve talanmış duygularıyla.
Dönüşür içimizde az menekşe, bir sarmaşık, menekşe adı neyse, mor deriz sarmaşıklara, mor deriz, mor bilinir çünkü. Bir yandan güneşler kurur, her yandan güneşler kurur. Sanki yaz günüyledir. Bir adam kayboluyordur, bir taşla sıkıntısıyla. Deriz ki şuram ağrıyor, bir de başım dönüyor, yanıyor avuçlarım. Belki de bir çığlık mı bu? Bu seziş, bu yakınma bir çığlık. Hem de nasıl katılmış, donmuş, yaşıyorcasına. Uzansak ellerimizde, uzansak avuçlarımızda. Bir çığlık. Nedir mi ellerimiz? Korkunçtur. Bir elin bir köşesinde insan olmalarıyla. Korkunçtur insan olmalarıyla. Kıyısında bir yüreğin, kıyısında gibi yangından. Çok karanlıktan geçilmez caddelerin ve korkunç, anlamsız gözlerinde. Ha dünya, ha bir park bekçisinin korkunçtur insan olmaları. Bir ceset suda bir şapka gibi sallanaraktan, bitmeyen bir selam gibi hastayken, inceyken, yalnızlıklarda aranan. Korkunçtur, bunu anlıyoruz. Bir yüzün en çoğul beyazında korkunçtur insan olmaları. Güz ortalarında eriyen türbü ışıklarında ve korkunçtur. Eriyip kaybolmaların bir köşesinde insan olmalarıyla korkunçtur, korkunç. Diyerek ben kimim? Kime anlatıyorum? Neyi anlatıyorum ayrıca? Neyim ben? Bu olanlar ne? Ya kimdir? Tükenen, tüketen isteklerim mi? Tüketen kim? Hani görmeden daha, sezmeden her şeyin bittiğini. Ama ne zaman saçları kurularken çok eski bir alışkanlıkla, çökerken üstümüze bir sözün, bir gümüş kupanın o sebepsiz inceliği. Ansızın bir ürperişte bitti mi her şey, bitti mi? Yo, hayır. Öyleyse kimdir tükenen isteklerim mi? Bir rüzgar, duyulup binlercesi, birden bir rüzgar. Bırakıp giden beni bir kenara, bir uzağı ya da bir boşluğu bırakır gibi. Ve ben ki hazırımdır bir süre unutulmaya. Ama hep sorulur gibidir. Benden, ben şimdi ne yapsam acaba? Ben şimdi ne yapsam, ben şimdi ne yapsam? Kaç kere yalnız? Hem bunu kaç kere söylemek, ne türlü söylemek adına? Eskimiş fırçalarda, kırılmış şişelerde, tozlanmış ilaç kutularında, okunmaz kitaplarda, uzaksı giyişlerde, çocuksuz avlularda.
Anlamsız kahvelerde, <clears throat> bir yolun çok ucunda asılmış koyun butlarında. Ben şimdi ne yapsam? Ben işte ne yapsam? Kaç kere yalnız, kaç kere yalnız, ama kaç kere yalnız. Gene kaç kere insan olmalarımla, olmalarımla. Kapansam, evlere kapansam. Yıkanmış bir deniz bulacaksam orada. Anılar bulacaksam. Anılar mı dediniz? Ne sesli bir buluşma. Odalar bulacaksam. Odalarda kadınlar, çiçekler, çok aynalar. Rakılar, gene rakılar. Kırıklar, sonsuz yaralar. Bulacaksam orada. Bir koltuğu, bir koltuğa doğru, bir yüzü, bir yüze, bir eli, bir ele doğru yaklaşan çocuklar. Sinekler bulacaksam, kas katı yapan boşluğu, sinekler zorlanmış bir gülüşten. İğrenip birden kusmalar, bulantılar bulacaksam belki de. Susanlar, bilmem ki niye susanlar. Ölüler bulacaksam, ölü gözleri onlar. Cesetler giderek dışa vurmalar. Ne dedik? Dışa vurmalar mı? Yani ilk aydınlığı mı ölümün? Ölümün ilk aydınlığı mı? Ne dedik? Sahi biz neresiydik bu konuda? Neresiydik bilmiyorum ama var bu kadarcık bir şey insanın sonsuzluğunda. Bu kadarcık mı bir şey? İyi ya. Peki şimdi kim var sırada? Sakın ha, biz yoğuz, bizi unutun. Yok deyin adımıza. Yok deyin çünkü biz, biz işte korkuyoruz. Ne güzel korkumuzla, ne güzel ellerimizle. Başlayın, hadi başlasanıza. Örneğin bir kahve falı, az müzik diyorum, biraz iskambil. Ama hiç seslenmeyelim, seslenmeyelim. İçimizden oynayalım ayrıca.
Dört kişiyiz. Hayır, on bin kişiyiz bana kalırsa. Ne kadarcık bir fark var bizimle bütün insanlar arasında. Öyleyse başlayalım. Kos kupa. Ah şu sinek onlusu birebir unutulmaya. Çayınız soğuyacak. Çayınız mı dediniz? Ne tuhaf, biraz anlıyorum. Üç karo, pas diyorum. Susalım baylar. Dört kupa. Ah şu sinek onlusu. Kos kupa. Çayınız mı dediniz? Susalım. Susalım. Niye susalım? Anılar mı dediniz? Ne sesli bir vuruşma. Ya sonra? Bırakın şu sonrayı. Bilmem ki nedir o sonra. Gene mi? Başladınız mı? Peki şimdi kim var sırada? Sakın ha, biz yokuz. Bizi unutun. Yok deyin adımıza. Yok deyin. Çünkü biz, biz işte korkuyoruz. Ne güzel korkumuzla, ne güzel ağzımızla. Yok canım, ben var ya, istiyorum sırada olmayı. İstiyorum. Sahi mi?
Ama isterseniz siz olun, siz olun, biz olalım. Kim olacak? Hep böyle oyalansanıza. Yani şu sinek konusu, susalım baylar, kos, kupa gibi oyalansanıza, biraz oyalansanıza. Bir oyun başka olamaz oyundan gibi. Bir söz başka olamaz sözden gibi. Bir şey başka olamaz bir şeyden gibi. Tam öyle gibi, varıyor gibi bir mutluluğa. Ne gelir elimizden insan olmaktan başka? Ne gelir elimizden insan olmaktan başka? Ne çıkar siz bizi anlamasanız da? Evet, siz bizi anlamasanız da ne çıkar? Eh, yani ne çıkar siz bizi anlamasanız da? Hiçbir şey. Kimse bir gün gözlerimi sevmeyecek. Biliyorum, kimse bir gün kimseyi sevmeyecek. Korkuyorum. Bir yaşlı kadın en erkek boyutuyla kendisiyle çiftleşecek. Kaç kere yalnız, kaç kere yalnız, kaç kere şaşırmış, bitkin, kaç kere. Bir ölgün ses bulacak sesinden, çok uzaklarda. Vardır ya hani bir yer, uzakta çok uzakta. Ölüm mü? Yok canım. Çok sesli bir evrende, çok erken daha. Üstelik bilmiyoruz da, doğrusu bilmiyoruz. Ölüm mü? Bunu hiç bilmiyoruz. Diyoruz, yaşasak çıkmazları, sevişsek olmayanlarla, tavşansı sıçramalarla bitirsek şu ormanı. Böylece niye olmasın? İşte bir orman daha. Sanki bir gölgeye geldik. Yorulduk, acıktık, susadık biraz. Ve doyduk ve içtik. Ayıldık bir anlamda. Ayıldık ve sorduk. Baktık ki hep ormandayız. Kaç kere ölmemişiz. Kaç kere sormamışız. Bu kaçıncı dalgınlığımız? Yani kaç sesli bir evrende, kaç kere yalnız. Ne ölmek, ne ansımak, sadece yaşamakla. Tam öyle gibi demeyin. Eh, biraz yorulsak da demeyin. Sakın ha. Yok şu kadar bir şey insanın sonsuzunda. Biz şimdi ne yapsak? Biz şimdi ne yapsak? Biz işte biraz bilmiyoruz ya diyoruz, yaşasak çıkmazları, sevişsek olmayanlarla. Hocam şiirimiz bitti. Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Var. Ne gelir elimizden insan olmaktan başka? Hoşça kalın.
Hoşça kalın.